Arkadaşlar, videoları çok uzun tutmayı sevmiyorum. Direkt konuya gireyim. Dacia Dokker aracınızın sigorta tablosu nerede? Hemen onu göstereyim. Arayıp da sağda solda mücadele vermeyin. Aracın direksiyonun hemen sol tarafında şurada küçük bir kutu var. Şöyle bir cep var. Cüzdan müzdan bir şey koymak gibi koyulacak bir yer gibi gözüküyor. Bu kapaklı arkadaşlar. Açıyorsunuz şöyle. Açtığınızda şöyle arka tarafta sigorta panosunu görürsünüz. Şimdi buraya eliniz nasıl girer diye düşünüyorsanız şöyle zorlanabilirsiniz müdahale etmeye. Onun da kolay var. Bir kademe daha şöyle zorlayarak, hafif zorlayıp aşağı çektiğiniz zaman şöyle burası açılıyor. Yok ben yine müdahale edemem diyorsanız bunu tutup şöyle çekiyorsunuz. Buraya ulaşıyorsunuz. Şurada küçük bir pensesi var, ufak. Şu penseyi alırsınız. Şöyle sarı bir şey. Bununla buradaki sigortaları söküp takabilirsiniz. Bunu hemen yerine koyayım. Gördüğünüz gibi. Sonra bunu buraya bastırdığınız zaman rahatlıkla oturuyor. Bir de bunun kitapçığı var. Dacia Dokker kitapçığının en sonunu çeviriyorsunuz. Fazla zaman kaybetmemeniz için diyorum. En sondan şöyle hemen göstereceğim. Sayfa 5.28, yani 5. bölümün 28. ve 29. sayfası. Şurada sigortanın hangisinin nereye müdahale ettiğini gösteriyor. Sayıları gösteriyor. 1, 2, 3, 4 diye. Şurada da sigortanın bağlı olduğu yerler. Şöyle yapayım da biraz rahat görünsün. Uzun far, kısa far. Atıyorum işte 5 numaralı diyor. Sigorta sağ kısa far diyor. 6 numaralı sigorta ön park lambası diyor. Örneğin şurada 6'yı bulacağız arkadaşlar. Şurada 6. Ön park lambanız yanmıyor. 6 numaralı sigorta neresi? Şuradan baktık şu. Bunu hemen şöyle getirip buradaki 6 numarayı sıralamaya göre baktığınızda bakın şuradaki çakma sigortanın 2 tane 3 tanesi alt alta. Yani şu. 1, 2, 3. Bakın burada da 3 tane alt alta. Bakın 2 tane yeşil altında kahverengi. Buna göre sıralamayı bulup çıkarıp sağlam mı değil mi kontrol edebilirsiniz. Kapağı da şu şekilde kapatıyorsunuz. Olay bitti. Şimdilik görüşürüz. Umarım işinize yarar. Biz aradık, siz aramayın. Hoşça kalın. Kayseri'den selamlar.